Şimdi yok İbrahim.
İbrahim ne bu?
Kek. İkimizin keki.
İkinizin keki. He? El, elin içinde mi?
Bak küçük
Elinde mi? Anne bize kesecek verecek.
Çikolatalı değil mi?
Evet.
Çikolatalı.
İstediği, istediğiniz gibi.
Hı hı. Çikolatalı.
Evet.
Evet.
Dün ben Orus'a gittiğim için burada değildim. O yüzden bugün ertelemek zorunda kaldık. İbrahim iki sene önce dün doğdu biliyor musun?
Hı hı. Ben biliyorum.
Anne bize şimdi tabakta verecek.
Ne yapayım, karnım acıktı.
Eline mi? Aha.
İbrahim.
<clears throat> İbrahim küçük bebek ağlıyor. İbrahim gel küçük bebeğe bakalım. Gel küçük bebek ağlıyor gel. Cici ağlıyor. Nerede küçük bebeğimiz?
Baba bak ben ne öğrendim.
Şapkası gözünü kapatmış. Küçük bebek.
Em, em,
Bilal biliyor musun?
ablam ve abim sizi çok seviyor.
Biliyor musun? Bak ablan ve abin seni çok seviyor. Hadi gel İbrahim. Gel ablanı alalım gel. Kardeşini alalım. <laughs> Bak ablanın yanına gel.
Benim, bak bana.
Bak ablanın yanına koyacağım. Kardeş ablanın yanına koyacağız gel. Gel gel hoppa hoppa. Hoppa. Sümeyye İbrahim beşinci girdi bile.
Bilal gel.
Bebek küçük. <laughs> İbrahim ondan daha küçük. Hadi, hadi ablanın yanına. Hoppa.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Efendim. Sen ne yapıyorsun işte? Koca bebek. Ha? Sen artık iki yaşındasın biliyor musun maşallah. Biliyor musun İbrahim? Örtelim mi? Tamam örttük tamam hadi. Hadi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebi ve ala alihi ve sahbihi
Senin kıyafetini sevsinler. Küçük bebek. Duyuyor musun ablayı? Ve sahbihi Sellim.
Küçükken ben de iki yaşına girmiştim, biliyor musun baba?
Efendim ne bağırıyorsun lan? Evet yarım. Zaten ya, yavaş yavaş usul usul kademe kademe.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi yümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Ha ha ne oldu? Çık hadi. Çık. Hadi. Hadi oradan çekil, hadi içeri geçelim gel.
Hadi.
Çıkacak mı? Hadi gel. Hop.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Lan ne yapıyorum? Nasıl geçtik be şöyle? <laughs>